İlk süreçte hatırlayalım, işte akil insanlar vardı kitleleri ikna etmek için vesaire. Bu, bu süreç tamamen yukarıdan aşağı yürüyor. Artık kamuoyunu ikna şeyin ne girişilmedi. Ama bu en azından tepkinin önünü kesmek için bir takım açıklamalar yapılıyor. Ama şimdi görüyoruz ki artık ona bile gerek kalmamış. Yani çok dediğin çevreler dışında pek kaygı belirtilmiyor. Özellikle M H P'nin bu işe öncülük etmesi milliyetçi tepkinin dizginlenmesini sağladı. Bakma gene Ankara Gücü Amedspor maçında kahrolsun P K K sloganları atılıyor ama devlet düzeyinde belli ki bu kışkırtılmayacak. Ve devletin kışkırtmadığı yerde de çok bir şey olmuyor. Senin dediklerini şöyle tamamlayayım. Erk, hakikaten aslında Öcalan açısından bakıldığında, hani sen örgüt dedin, Kürtler dedin ama ya Öcalan açısından bakıldığında da nasıl ilginç bir öykü var. Yani sonuçta yirmi beş yıldır bir hücrede tecritte tutulan birisi şu anda Türkiye devletiyle bir pazarlık sürdürdü. Ve yani hem örgütü belli bir noktaya getirdi hem devleti bir noktaya getirdi. Ve yani kitap verilmeyen, gazete okutulmayan bir dönem, hiçbir ziyaretçi kabul ettirilmeyen, tamamen ağır tecrit koşullarında tutulan bir insan e, öyle bir şey yapıldı ki şimdi, ya sen şu işi hallet, örgüte söyle lağvetsin kendini, silahları bıraksın. Suriye'de senin gücün orada etkin var, Irak'ta etkin var, İran'daki Kürtler üzerinde etkin var. Hadi onları kullanalım beraber. Bunun karşılığında biz de sana şu... Ya bu noktaya geldi hakikaten. Hatırlayacaksın, Öcalan yakalandığında C I A sakın asılmayacak koşuluyla vermişti ve Bahçeli o zaman buna uymak zorunda kalmıştı. Şimdi e, anlaşılıyor biraz sanki. Yani devletlerin planları oluyor ve onları bir koz olarak tutmakta büyük yarar olduğunu öngörüyorlar. Yani e, o dönem Öcalan asılmış olsa belki bugün Türkiye'de e, örgüt bu bunu yapacak güçte bir başka isim çıkaramayacaktı. E, dolayısıyla hani o zaman e, şey yapılan, korunan koz bugün hakikaten önemli bir işlev gördü ve işte hakikaten devlet gelip Öcalan'dan e, bu talepleri Öcalan aracılığıyla dillendirmek zorunda kaldı. Ben de katılıyorum. Yani barış için hepimizin destek vermesi ve barışın hakikaten Türkiye için ne kadar elzem olduğunun altının çizilmesi lazım. Yani hiçbir koşulda savaşın savunulacak yanı yok ama elbette soru işaretlerinin de giderilmesi gerekiyor.
Yani e, şimdi aslında sizin programa diyeceğim, yıllar önce Mehmet Ali Birand'a verdiği röportajda e, Suriye'de Abdullah Öcalan diyor ki evet kudretimiz yerindedir diyor.
Hı hı.
Değil mi? Yani o günden bugüne aslında bu kudret meselesinden e, çok da e, e, Kürtler açısından e, bir şey kaybetmediğini, hiçbir şey kaybetmediğini aslında ve e, Onunla pazarlık yapıldığına göre devlet nezdinde de e, her zaman e, hani bu iş e, Abdullah Öcalan'a gider gibi e, bir e, işaretin olduğunu görüyoruz ki zaten bunun örnekleri vardı. Yani e, Kobane çatışmaları sırasında e, Abdullah Öcalan e, sadece evinize dönün dedi ve Türkiye'deki o iklimi bir anda e, sona erdirdi. Şimdi tabii bu, bunlar da enteresan şeyler. Yani bu, bu, bu da e, bunların hepsi e, çok ilginç şeyler. Buralardan da bakmak e, gerekiyor meseleye. Şunu söyleyebilirim. Yani bu barış tutarlılığı ve insan ölmemesi meselesinde şunu ifade edebilirim. E, Hakkari'de süreç bozulmadan az önce, yani bir sene e, önce filan bir e, ziyarete gitmiştik biz. E, Beşiktaş Belediyesi e, gazetecileri e, böyle orada bir barış zirvesi var diye e, götürdü. E, orada Kadir İnanır da vardı. Hadi Kadir abiyi de analım, bir de geçmiş olsun e, dileyelim tekrar. E, ben sordum ısrarla. Yani A K P ile barış olmaz dedim. Bugün de bu fikre katılıyorum. Ama onun ötesinde bu e, çok uydur kaydır bir e, düşünülmemiş, altı çizilmemiş, sonrasında sıkıntılara evrilecek bir süreç e, olabilir e, diye ifade ettim. Ayrıca bu işin içerisinde çok sayıda A K P'linin olması e, çok e, e, iyi bir noktada olmadığını gösterir dedim. Kadir İnanır şöyle bir şey söyledi. O benim e, hiçbir zaman hafızamdan çıkmadı. Dedi ki e, zaman kazanmak da iyidir. Zaman kazanırken dahi bir insan ölmüyorsa bu çok önemli bir şeydir. Bak bu zamana kadar insan ölmedi dedi. Şimdi biraz buradan bakmak gerekiyor. Yani mesele e, hani hep biz toprak konuştuk.
Evet, doğru.
Amenna. Herkes vatanını, herkes yurdunun üzerine titrer. Ama e, insanın üzerine titrenmediği bir yerde e, ot bitmez hiçbir yerde. O nedenle ben bu ifadeleri şerhlerimi her zaman koyacağım. Soru işaretlerimi hep e, ortaya atacağım. A K P ile bu barışın, A K P ile hiçbir barışın olmayacağını ifade edeceğim. Ama bu sürece de e, destek vermek de boynumuzun borcu elbette.
Evet.